Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler, sizlere kardeşim Azra, ay kardeşim Azra diyorum, kardeşim Toprak ve e, arkadaşım Azra ile birlikte Toprak ve Azra yarış, yani yarış demeyeyim, skuter sürecekler. O zaman sizleri meraklandırmadan hemen skuterların sürmelerine bırakıyorum.
Selamun aleyküm.
Toprak, Azra.
Hop. O tarafa gidecek miyiz?
Uhuhu.
Yaşa bak hadi. Hadi şimdi buradan yaşamıyoruz. Gel.
Arkadaşlar görürseniz yani çok güzel sürüyorlar.
Gel.
Hayalim tek bisikletimin olması. İnşallah bisikletim daha olur. Yani burada var, öyle diyeyim size. Eve de şimdi götüreceğiz yani. Öyle diyeyim. Buraya koyuyoruz yani.
Evet Kumsalcığım, kapanış için sendeyiz.
Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan öpüyorum.